Devlet kurumlarında insanlar rahatça namazını kılabiliyorsa, insanlar rahatça başörtüsünü takabiliyorsa, bugün şuradaki Ayasofya açılabiliyorsa, benim için dolar yüz lira olsun önemli değil abi. Benim için din önemli.
Problem değil diyorsun. Din önemli.
Aynen öyle. Yani e, o olmuş bu olmuş. Bu ekonomik kriz dönemseldir. Bu ülkede sadece bugün olmadı ekonomik kriz. Geçtiğimiz dönemlerde de çok oldu. Yıllardır oluyor, gidiyor, geliyor, olabiliyor. Burada vatanı sevmek önemli.
Yani mesela Peygamber Efendimiz
Şimdi hükümet düşmanlığı aleyhissalatü vesselam, hükümet düşmanlığı insanları devlet düşmanlığına yönlendiriyor şu an.
abi hükümet başka, devlet başka değil mi?
O, işte onu diyorum ben de.
Hı.
Hükümet düşmanlığı insanları devlet düşmanlığına yönlendiriyor. Ya bak, yap
Nasıl olabilir efendim? Devlet başka, hükümet başka. Nasıl yani? Düşmanlık değil zaten bak.
adamlar onu diyorum.
Eleştiri veya muhalefet diyelim buna.
Eleştiri tamam.
Düşmanlık demeyelim buna.
Şimdi şimdi bak şimdi bak sana şunu da söyleyeyim abi.
Hayır, düşmanlık demeyelim buna. He.
Ya bak Müslümanız değil mi elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde diyorum ki ya kime oy vereceksin? Diyor ki Ebu Cehil çıksa karşısına oy vereceğim. Ebu Cehil çıkması ne demek abi?
Hı.
Karşısına Ebu Cehil çıkması ne demek? Ben diyor kafirim demek, Ebu Cehil'i desteklemek demek. Şimdi ben bunlarla nasıl aynı kefeye gelebilirim? E, ekonomi böyle. E kardeşim e, düzelir.
Politikayı beğenmiyoruz. O yüzden vermiyoruz derse tamam.
E tamam desin. Ya adamlar din ya açıkça herkes şunu kardeşim çıkıp ben Müslüman Müslümanım diyemedikleri için Türk şu kötü, bu kötü. Ya çık de kardeşim ben Müslümanları sevmiyorum de. Müslüman değilim de.
Öyle midir yani?
Evet. Abi bu işin temeli bu zaten.
Öyle midir?
Buradan bir tane mihenk taşını oynatıyorlar. Millet ondan sonra dalga dalga yok ekonomi, yok o, yok öbürü şunu yapmış, bu bunu yapmış.
Birileri ekonomiden, biri de dinden vuruyor abi.
Abi her yerden bak bak.
He? Biri de dinden vuruyor abi.
Hayır ben şunu demek istiyorum. Alttan oyulduğu zaman bir şeyin, o bir şeyi çektiğin zaman domino taşı hepsi bütün her şey yıkılır.
Şimdi Peygamber Efendimiz döneminde Peygamber Efendimiz benim için din önemli, din olduktan sonra gerisi boş ver mi dedi, halkını aç mı bıraktı Peygamber Efendimiz?
Aleyhisselatü vesselam. Abi önceliğimiz dindir.
Önceliğimiz dindir de önceliğimiz din, önceliğimiz önceliğimiz din derken, önceliğimiz din derken halkını aç mı bıraktı Peygamber?
Peygamber Efendimiz, sen Peygamber Efendimizin aleyhissalatü vesselamın, peki Peygamber Efendimiz hurma ağacı yerken tamam onların dinine dönün mü dedi sahabiye?
Heh. Kendi fedakarlık etti, halkını iyi yaşatmak istedi.
Hayır.
Bugün öyle mi durum?
Bak ben sana diyorum ki bak sen ben senin dediğine cevap veriyorum.
He?
Herkes açken boykot, bak Müslümanlara zulüm yapılırken açlıktan Müslümanlar, sahabiler, Peygamber Efendimiz hurma yaprağı yerken tamam onların dinine dönün mü dedi?
Şimdi hayır.
Demedi.
Burada onun onların dinine dönün diyen mi var işte?
Hayır abiciğim buradaki mesele diyorum ki ben ha, abinin dedi ki bak ben diyorum ki buradaki mesele İslam'la alakalı adamın.
Şimdi soralım, İslam'dan bahsediyoruz ya abi. Peygamber Efendimiz bir gün mescide giderken dedi ki şu kuzuyu kesin, fakirlere dağıtın dedi.
Bir dakika bitir, bitir, bitiriyorum.
Hadisi mi anlatıyorsun? Bir, olabilir şeyi mi?
O, o olan, olan bir şeyi anlatıyorum.
Ha tamam, tamam.
Benim okuduğum yani kitaplarda.
Tamam, ben gör, duymamışımdır. Bir onun için bir şey demiyorum.
Gitti geldi dedi ne yaptınız? Evet kestik ya Resulallah. Dörtte üçünü dağıttık. Dörtte biri kaldı.
Hı hı.
Desene de yani tam tersi. Dörtte biri gitti, dörtte üçü kaldı. Yani diyor ki onu da vermeliydiniz diyor. Halkım benim aç olmamalı diyor. Şimdi Peygamber Efendimiz yaptığı bir e, hayrın tamamını, bütününü halkını, halkına yansıtmak isterken bugünkü idarecilerimiz de öyle mi yapıyor?
Belki idareciler de dörtte üçünü verdi.
Hani on yedi bin lirayı, on iki bin beş yüz lirayı çok gördün ya biraz önce.
Bel, bel, hayır bel, ben çok görmedim ki.
Şimdi, şimdi üç beş ballı, hayır bak abi bir dakika, üç beş ballı maaşlardan bahsediyoruz bu ülkede.
Bak lafı niye değiştirdin abi? Ben çok gördüm demedim ki. Tamam.
üç beş ballı maaşlardan bahsediyoruz.
Hı.
O İslam'ı mı yaşıyoruz şu anda yani? Yaşadığımız İslam o mu?
Abi şu an zaten bak biz bir e, İslam ülkesi değiliz.
Tamam, laik Türkiye Cumhuriyeti, evet doğru.
Tamam. Ha, biz İslam ülkesi değiliz.
Doğru. Doğru değiliz.
İslam İslam hukuk, İslam kurallarına yönetilmediğimiz için de
Ama insanlar İslamiyet'i yaşayabilirler özgürce.
İslamiyet'i yaşayabilir.
Özgürce.
Aynen öyle, yaşasın da zaten.
Hristiyan da yaşayabilir, Yahudi de yaşayabilir.
Yaşasın. Yaşasın.
Bu sistemde değil mi?
Yaşaması lazım zaten.
Yani tabii.
Yaşaması lazım. Öbür türlü diktatörlüğe girer.
Zaten o Osmanlı döneminde, git Selçuklular döneminde Hristiyanlar, Yahudiler özgürce Müslümanların hakimiyeti altında yaşamıyorlar mıydı?
Heh. Yaşadılar.
Yaşıyorlardı.
Abdülhamit burada Abdü, Abdülhamit yanlış hatırlamıyorsam Abdülhamit Fener Rum Patrikhanesi'ni yaptırdı burada örnek olarak.
Demek o, o da bir laikmiş yani. Ne? Yani söylüyor, evet.
Niye? Benim tebaam dedi.
Evet.
Benim vatandaşım dedi.
Yani dini öncelikli hale getirirken tamam getirelim, inancımız önemli.
Hı hı.
Fakat bunun yanında halkın yani gelir dağılımındaki adalet dağılım değil mi?
Hı hı.
Ee, bunlar önemli değil mi bizim dinimizde? Bunlar önemli.
Hı hı.
Yani Allah Kur'an'da e, söylediği ayetleri biz uygulamak durumunda değil miyiz? Mesela Fecir, mesela mesela Fecir suresi on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Müslüman olarak üstümüze farz yapmak zorundayız.
Ne diyor?
<coughs> Evet.
Siz yetimlerin hakkını gözetmiyorsunuz diyor. Miskinlere ve fakirlere yardım etmiyorsunuz diyor. Ve mirası alabildiğince yiyorsunuz diyor. Ve malı çok seviyorsunuz diyor. Kime söylüyor Allah bunları? Fecir suresinde. Kime söylüyor?
Kime söylüyor? Evrensel herkese söylüyor bunu.
Heh, tabii ki herkese söylüyor.
Sade ida, idarecilere değil abi, ne idarecisi? Bunu herkese söylüyor.
Herkes. Niye idarecilere söylemiyor?
İdarecilere diye yazmıyor ki.
İdarecilere veyahut da bir kısım üst kesim belki değil mi?
Bunu herkese söylüyor. Bir, bir kısım ya bir kısım üst kesim değil.
Sadece idareciler değil, bütün insan, bütün insanlar, bütün insanlar.
Tüm Müslümanlara, tüm insanlara söylüyor bunu.
Kur'an sadece Müslümanlara mı geldi?
Hayır, tüm evrenseldir, herkese geldi.
Bütün insanlığa geldi değil mi?
Kabul edip etmemek ona kalmış bir şey.
He, bunu yapıyor muyuz? İşte Allah ikaz ediyor. Diyor ki yetimlerin hakkını gözetin diyor.
E işte biz de diyoruz ki, biz de diyoruz ki Allah'ın şer'i kurallarıyla yönetilirsek düzgün olur.
Fakirlerin hakkını gözetin diyor. Ben de diyorum ki on iki bin beş yüz lira bu fakirin hakkı değil diyorum. Kur'an'daki Fecir suresine göre. Diyorum ki bu on iki bin beş yüz lira bu emeklinin hakkı değil. Efendim sen hakkı diyorsun.
Abi şimdi ben hak bak şimdi ben sana bir şey söylüyorum.
Allah'ın kelamı öyle demiyor.
bir milyon doların var mı senin abi şu an? Mesela diyelim var.
Mesela var.
Sen benim dostumsun.
Evet.
Abi bana iki milyon dolar verir misin?
Nasıl vereyim?
Niye?
Nasıl vereyim?
Niye vermiyorsun?
Yok. bir milyon dolar mı?
E tamam. Belki o kadar veriyordu, verebiliyor devlet de şu an.
İşte diyoruz ki efendim, diyoruz ki gelir dağılımında adalet var mı diyoruz.
Kriz var diyoruz. Biz kriz yok demiyoruz ki.
Efendim bir, kısım, bir kısım bak anlatıyorum deminden beri. Bal kaymak yerken, üç beş ballı maaş alırken bir kısım devlet kurumlarında is, is, israflar varken e söyle o zaman abi.
Evet. Abi buna karşıyım. Ben de karşıyım. Abi bak yanlış var diyorum ben de sana.
Televizyonda çıkıp da on altı tane televizyon zaten satın alınmış. O içinde konuşulanlar da satın alınmış. Yani ekonomistlerden, hocalardan dinlemeye gerek yok ki. İşte burada Mısır çarşısını gezdiğin zaman, lokantada bir yemek yedin, bir çay içtiğin zaman görüyorsun. Şimdi ben memur emeklisiyim. Dört tane çocuk yaptım. Dördünü de iki kız iki oğlan fakülte okuttum. Evlendirdim. doksanlı yıllarda. Şimdi bir çocuğum yüz bin lira eşiyle beraber alıyor, ev alamıyor kardeş.
yüz bin lira almasına rağmen ev alamıyor.
yüz bin lira eşiyle kendisiyle ev alamıyor.
Hı.
Yani bırak ev almayı, gençler otuz beş yaşına gelmiş evlenemiyor. Evlenen çocuk yapamıyor. Nüfusumuz düşmüş bak. yirmi sene sonra askere gönderecek genç bulamayacağız. Çünkü gençler çocuk yapamıyor ya. Ben nasıl bakacağım endişesi var kimsenin gele. Ben altmış dört yaşındayım. Bu yaşıma kadar böyle bir bir şey yaşanmadı, görülmedi. iki üç sene içerisinde üç yüz beş yüz bin liralık ev beş milyona çıktı.
Evet.
Bir gencin evlenme masrafı bir milyondur. Nasıl evlenecek? yirmi sene, otuz sene fakülteler mezun vermese bu hali hazırdaki üniversite mezunları yeterli oluyor. Bu gençleri sanata, mesleğe, şuraya buraya yöneltmeden yönelttiler.
Ara elemanlığa değil mi?
Herkes okusun, herkes okursa ne olur? Üretimi bitirdiler. Üretimi ben gittim, ben Bitlisliyim. Geçen sene gittim memlekete. Her sene yüz dönüm eken bir arkadaşım vardı, çarşıda oturuyor. Ne oldu? Emekli oldum. sekiz bin lira emekliyle kırk elli yaşında adam evinde oturuyor. Her dört çalışan bir tane iki tane emekliye bakamaz. Üretim olmadıktan sonra, hayvancılık olmadıktan sonra hiçbir toplum üretmeden tüketirse iflah olamaz kardeşim. Yani. Kim söylüyorsa ekonomi iyidir, ülkenin gidişatı iyidir, yalan söylüyor.
Neden söylüyorlar peki?
Abi adam ya tu, neden söylüyor?
Onlara göre de mesela sen yalan söylüyorsun.
Neden söylüyor? O neden?
Onlara göre ekonomi iyi, iyi değil.
Şimdi iki, iki nedeni var bak, iki nedeni var.
Hı. Neden?
Birinci neden ya tuzu kurudur. Tuzu kurudur, yandaş faydalanmıştır yirmi beş senede, düzeltmiştir durumunu. Ya da cehaletinden veriyor. Başka bunun başka izah tarzı yok kardeşim. Yani bu olup biten hepsi meydandadır. Açık. Biz inkarcı bir insan da değiliz. Bir, bir ateist falan da değiliz. Yalnız bunların söyledikleriyle, yaptıklarıyla hiçbiri birbirini tutmadı. Ak söylediler, kara yaptılar. Kara söylediler, daha da karasını yaptılar. Milletin dini duygularını kullandılar. yirmi beş senedir iktidardalar. Başka çare yok.
Teşekkür ediyorum efendim. Abi.
Bir şey, bir şey söylüyor da hani bazıları cahil diyor ya.
He.
Madem insanlar cahilse onun tuzu niye kuru? Cahil insan para buluyor da böyle akıllı insanlar para bulamıyor.
Değil mi işte bak problem burada.
Ha.
Cahil adam parayı bulmuş.
Cahil adam buluyor da bu akıllı adamsa niye bulamıyor?
He.
Ha, sorun burada.
O kendi problemini değil efendim, genel problemleri dile getirdi.
Şimdi genel problemleri var ya.
He.
Ben şimdi mesela on tane emekli tanıyorum. on taneden iki tanesinin halı çok kötü.
Hı.
Ama geri kalan sekiz tanesinin halı çok güzel.
Sence on taneden iki tanesi mi kötü, on taneden sekiz tanesi mi kötü?
Şimdi ben şahsen sadece kendi, ha ben şimdi söyleyeyim.
Sen, sence?
Benim ta, ha benim tanıdığım insanlar var diyelim.
Gördüğünü söyle bana. He.
yedi sekiz tane tanıdığım emekli var.
Hı.
Bunlardan altı yedi tanesinin durumu çok güzel. Adam köyde tarlası var. Burada dairesi üç dört tane kirada. Kendisi çalışıyor, maaş alıyor. Emekli maaşı, hanımı çalışıyor. Adam dört dörtlük. Ama sen işini bilmezsen işte şu kötüdürsün, bu kötüdürsün. Ha çalışmasını, çalmasını değil. Yok yok yok.
Evet evet.
Çaldığın vakit hiç adam olaman.
Emekli maaşının on iki buçuk olduğu bir yerde, kiranın on beş bin olduğu bir yerde ben ne yapayım?
Şimdi
Dört dairesi olan ancak olur.
çalma, çalmak bir, çaldığın vakit hiç adam olaman.
Emekli için. on iki bin beş yüz emekli maaşı alan bir insan on beş bin kira ödüyor, öbürü dört daire sahibi oluyor, geliyor bana şirlik yapıyor.
Ya sen atla alı takmış çalışırken sen ne alacaksın maaşını bilmiyor muydun?
Yalan mı? Kira on beş bin değil mi? Kira ne kadar?
Ya kira on beş oldu, yirmi oldu şimdi kiralar.
E benim maaşım on iki buçuk, ben ne yapayım? Ben
Niye
Sesimi çıkart.
çalayım mı? Ben de mi öyle bir yapayım?
böyle oldu sizce? Yani bu
Ben de
Ya şimdi
kiralar niye
mi yandaş, yandaş
şöyle
böyle oldu abi?
olmak zorunda mıyım ben?
bir şey var bak. Şöyle bir şey var.
Yandaş olmak zorunda mıyım?
Yok yok yandaşlık meselesi değil. Bu herkesin meselesi.
Öyle. E, o işini biliyor, alıyor diyorsun. Ben alın terimle, hakkımla kazanıyorum. Helalinden kendime emekli oldum. E, on iki buçuk maaş alıyorum, on beş bin kira ödüyorum. Ben e, işimi bilmiyorum, uyanık değilim.
kırk elli sene çalışmış.
Değil mi?
İşte abi problemimiz şu. Siz söylediniz aslında bir gerçeğe parmak bastınız.
Bir ev üç yüz bin lira.
Adamın abi bir saniye.
üç yüz bin lira olan bir ev üç milyon olmuş ya.
Adamın herhangi bir
Adam dedede kalma bir ev var. Dedede kalma bir ev var. Geliyor matkabı vuruyor, diyor ki senin evin çürük diyor. Ha üç yüz bin lira benim evimde kalma. Diyor ki diyor üç yüz bin lira bir dinle, diyor ki bina çürük diyor.
Tamam.
Benim evimi yıkıyor. Bana diyor ki diyor yarı senden yarı benden. Diyor ki diyor ben evini yaptım yedi milyona, hadi üç buçuğu bana ver. Ha, oturduğum eve bir de ayrıyeten üç buçuk kira ödüyor. yirmi yıl daha gitti. Zaten yirmi yıl ömrüm kaldı.
İşte bunu kim yapıyor?
Devlet yapıyor.
E şimdi devlet üstü, de, hükümetin içi, hükümette kim var?
Hükümet yapıyor. Abi benim evim oturuyor. Ben kendime oturuyorum.
Bizim hükü, bu hükümet yani çalışanlar yurt dışından gelmeme.
Oturuyor. Bana diyor sen evin çürük diyor. Babamdan kalmış.
Yani hükümette hükümet memurlar yurt dışından gelmeme.
Niye evime üç buçuk milyon bir de borç ödeyeyim?
abi teker teker karşılıklı teker teker.
Türk vatandaşı değil mi? Türk vatandaşı mi? Senin vatandaşı sana acımazsa başka kimse sana acımaz.
Abi Yıkıyorsa herkesin yık. Mahalleye gir. Ma mahalleye yıkıp çıkarıyorsun.
Şimdi tek bir şey söyleyeyim. Sen dürüstsen bütün insanlar dürüst.
Ahmet'in evini yıkıyorsun, Mehmet'in yıkmıyorsun.
Sen dürüst değilsen kimse dürüst değil. Ben böyle biliyorum.
E ben dürüstlüğümden ben ev alamadım diye uyanık mı olmuyorum?
Hayır. Yok. Ben şahsen bak ben sana şunu söyleyeyim.
Helalinde çalışıyorum.
Faiz haram yemediğim için ben şimdiye ev sahibi olamadım.
He.
Hiç de dert etmiyorum.
Tamam. E ben de etmiyorum ama dört daire sahibi benden uyanık mıdır?
Ben yüz sene gene kalırım. Hayır. Benim kafam böyle. Ben senin gibi bunun gibi deseydim böyle harama halana bakmasam şimdi beş tane dairem vardı.
Tabii beş de ben de üçte binam vardı.
Ha, ama ben de kabul etmediğim için böyle gitti.
E biz de kabul etmediğimiz için on iki buçuk veriyor.
Ya şimdi
Şu an çocuğumuz otuz yaşına geldi diyor, evlendiremiyoruz.
ya bu bak o çocuk meselesi, evlenme meselesi başka.
Evlendiremiyoruz. Çocuğa söylüyorum gel gel evlendir, karşı bayan da evlenmiyor.
Bak burada o mesele başka. Bak Türkiye'nin burada altyapısını bozdular. Bak bundan ya.
Kim bozdu abi?
Ya birileri alttan alta bozuyor.
Ya abicim şu anda adam sevgilisiyle
Kim işte birileri abi?
Ya şimdi zaten bilsem ben çıkar açıklarım.
beraber evden kalıyor. Kanunu sen çıkarttın.
Ha şöyle bir şey var.
Ne olarak düşünüyorsunuz? O altyapıyı bozanların kim olduğunu
Misal bak. Ha
Ya evli adam, evli
düşünüyorsunuz.
misal diziler bak.
adam orada oturuyor.
Bil, bil demiyorum ben sana.
Ha bak ben sana söyleyeyim ki bir yerden değil her yerden saldırıyorlar.
İşte abi içeriden mi dışarıdan mı?
Ha İçe, içeriden
Cumhurbaşkanımıza abi bir dakika.
Bir saniye abi, teker teker.
Abi Cumhurbaşkanımıza erken emeklilik sistemini dayattılar.
Kim dayattı?
Oldu bir dakika abi, bir dakika, bir dakika abi yedi sekiz milyon
Kim dayattı abi?
Kafasına
Abi, abi bak.
ama bir ya bir
silah mı dayadılar?
Abi bir dakika.
dinle.
bir de
Bir
Bak sen anlatıyorsun biz kızmıyoruz değil mi?
anlatılmasın.
cümlesini bitirsin abi.
Yapmasaydı.
Abi cümlesini bitirsin.
Abi sesini yükseltme abi.
Sen söyle abi.
Abi dayattılar.
Sen söyle abi.
Cumhurbaşkanımız dedi ki ülke felakete gider, kötüye gider.
Hı.
Millet dayattılar. E şimdi bak yedi sekiz milyon insan emekli oldu. otuz beş kırk yaşında insanlar.
Yapmasaydı.
Ya bir dinle be abi.
Korktu dedi beni, beni alacaklar başka bir adam
Hayır bir dinle be abicim.
Dur
iktidara gelir.
Peki biliyor musun?
bitirsin abi. Abi bir saniye.
Sosyal yardımlaşmada evinde yatana on beş milyon on beş milyon veriyor fakir yatana.
Beni niye dilenci yaptın?
Bir saniye bak.
Sosyal yardımlaşmalarda insanlara yardımlar ediliyor.
Şimdi bir bak bir saniye bak biz burada birbirimizden kavga etmek için değil.
Onları görmüyor musun abi? Ya ambulans hemen arıyorsun, evine geliyor ambulans.
Herkes fikrini söylesin. Bak benim seninle bir şeyim yok.
Tamam abi.
Senin benimle bir şeyin yok.
He?
Ben diyorum ki sen milliyetçi, milliyetçi diye başımdasın.
Ha, kızmaya gerek yok. Öfkelenmeye gerek yok. Ben milletçi değil, hiçbir şey değil.
Hayır, milliyetçi diye başındasın, sen Apo'ya idamı kaldırıyorsun.
Bak.
Milliyetçi diye başındasın, papazı bırakıyorsun.
Abi durun bugün.
Milliyetçi başındasın, kafama çuval geçiyor.
Abi bugün kandil, bugün kavga olmaz.
Kandil ha.
Bugün bugün lokum yiyeceksiniz kardeşim.
Ha gel. Ha. Ha.
Bugün lokum.
Aleykümselam.
Zehirlemesen bizi.
Zehirlemesen bizi.
Allah razı olsun ha. Allah kabul etsin ha.
Getir buraya getir.
Abi kadayıflıdır, yiyin abi.
Bu Allah razı olsun bu.
Abi bak bir şey söyleyeyim mi size? Okunmuş lokumları yediniz, işiniz bitti.
Ya.
Okunmuştu bu lokumlar.
Ne soracaksınız?
Ab Abla çarşı pazar nasıl? Kadınlara sorulur çarşı pazar, kadınlara sorulur.
Çok kötü.
Kötü.
He, nedir? Çok pahalı.
Yüksek mi? Pahalı mı abla?
Evet. Aşırı derecede pahalı.
E mesela biz böyle bir sürü insana mikrofon tutuyoruz. Çok iyi fiyatlar diyenler de var.
Hayır. Çok kötü.
Değil mi? İyi değil. Niye bu öyle oldu peki?
Çok, çok.
Niye bu fiyatlar bu kadar yükseldi sence?
Biz baştan bu yana.
Hı?
Çok yükseldi.
Çok yükseldi. Niye işte oldu bunlar?
Ben burada yaşamıyorum.
Nerede yaşıyorsunuz?
Ben İngiltere'de yaşıyorum.
İngiltere'de yaşıyorsunuz.
Orası burası çok fark var.
Çok fark var.
Tabii.
Burası daha mı pahalı?
Çok pahalı.
Burası pahalı.
Pahalı.
İngiltere'den pahalı.
Evet. O kim diyese İngiltere'de çok pahalı. You speak English?
Yes.
Heh. I am little bit understand.
Yes, it's no problem.
Ve yirmi.
Kaç yıldır İngiltere'desiniz? yirmi senedir.
He.
Londra'da mısınız?
Londra'dayız.
İyi.
Londra Essex. Colchester.
thirty years old.
Hmm. A little bit understand.
Yes, it's no problem.
I am Turkish T V.
Yeah, it's hungry, it's Attila Pasha.
No English. Yeah. Yeah.
Teşekkürler abi.
Bir şey değil.
Teşekkürler, teşekkürler.
Öyle değil mi? Burası çok pahalı.
Burası çok pahalı.
Çok pahalı.
Ama pound kırk liranın üzerinde ya, kaç para?
Hiç, hiç sıkıntı yok.
He?
Hiç, hiç sıkıntı yok. Yani pound bile yetmiyor.
Pound bile yetmiyor.
Yetmiyor. Gerçekten yetmiyor.
O derece diyor.
Evet. Benim için sıkıntı yok.
Senin için yok.
Hiç yok.
Halk için soruyoruz.
Hiç. Bu halkı var, ailem.
Buradaki yakınlarınız, akrabalarınız ne diyor? Ne diyorlar?
Hepsi yanıyorlar.
He?
Hepsi kiralar, kiralar on beş yirmi beş milyar, otuz milyar.
Kiralar yüksek.
Yani gerçek hayat çok kötü. Çok kötü. Yani insanlar böyle sessiz durmuşsa ben bile şaşırıyorum. Gerçekten şaşırıyorum.
Evet.
Öyle değil mi?
Kabullendik mi acaba?
Siz kabullendiniz. Siz kabullendiniz.
Kabullendik.
Alıştınız.
Alıştık.
Evet. Bu yirmi yıldır falan eski böyle bir şey yoktu.
Evet.
Ülkemiz çok güzeldi.
Ama şimdi mesela bazı dayılar, benim yaşımda, benden biraz büyük dayılar diyorlar ki geçmiş daha kötüydü, şimdi çok iyiyiz, her şey var diyorlar.
Hı. O zaten işi bitmiş. Yalan. Vallahi haşa senden yaşları büyük ama yalan ediyorlar.
Yalan mı söylüyorlar?
Evet. Evet, çok kötü. Evlenemiyorlar ya gençler burada.
Gençler evlenemiyor.
Yeğenlerim evlenemiyorlar. Bir sürü yeğenlerim var. Kiraya gidemiyorlar, kira ödeyemiyorlar. Gerçi ülkemiz o kadar güzel bir ülke ki ama çok pahalı.
Çok pahalı.
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum.
Biraz biraz dinlen, biraz e, israfa gelsinler. Tamam mı?
Peki, teşekkür ederim.
Kusura bakma. Hadi hayırlı işler.
Çarşı pazar nasıl?
Çarşı pazar pahalı, onu herkes biliyor.
Pahalı mı?
Evet.
İyi diyenler de var.
Vallahi hiç iyi değil. Yalan söylüyorlar.
Hiç iyi değil.
Hayır.
Yalan mı söylüyorlar?
Bence yalan söylüyor.
Ekonomi nasıl peki?
Ekonomi çok yüksek.
Yüksek. Yani enflasyon yüksek.
Yani. Ha, evet, o yüksek.
Enflasyon yüksek.
<laughs> O yüksek. Ben onu biliyorum.
Peki ekonomi o kadar kötüyse madem bu kadar kalabalığın burada ne işi var diyorlar.
Bunlar boş geziyorlar.
Boş mu geziyorlar?
Aynen böyle bizim gibi video çekip evlerine gidiyorlar. İki tane ellerine.
Harcama yapmazlar mı? Aktivite yapmazlar mı?
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Turistlerden başkası harcama yapmıyor. Yerliye bakarsan bir iki bir şey alıyor, evine gidiyor.
Onlar yiyor içiyor, biz seyrediyoruz mu?
Aynen öyle.
Siz nereden geliyorsunuz?
Ben Silivri'den geliyorum.
Silivri'den gel, gezmeye geldiniz.
Gezmeye geldik, evet.
Nasıl gördünüz fiyatları?
Ben zaten İstanbulluyum, ben buralıyım da.
İstanbul'a buralısınız.
Yani ben devamlı geliyorum, bu çocuk yaz.
Çoluğu çocuğu şöyle bir restorana götürüp yemek ısmarlasanız.
Nerede o para? Varsa götüreyim.
Niye eskiden eskiden götürebiliyor muydunuz işte?
O eskidendi, götürüyordum. Yani şundan üç yıl önce ya da koronadan önce diyeyim ben size.
üç yıl önce götürün. Değil mi?
Evet.
üç dört yıl önce götürebiliyordunuz.
Aynen götürebiliyordum. Şuradaki tatlıcılarda tatlımızı da yiyip öyle gidiyorduk.
Artık fiyatlar acıtıyor değil mi?
Acıtıyor değil.
Yanına yaklaşılmıyor.
Çok kötü. Çok şeyler var söylenecek ama insan söyleyemiyor.
Çok kötü. Sebebi ne peki bu fiyatların bu kadar yükselmesini sizce?
Dış devlet mi diyeyim, iç devlet mi diyeyim? İkisini toplasan hepsi birlikte yapıyorlar. Yani sadece buraya yapmıyorlarmış. Yurt dışında da benim arkadaşlarım var, onlarda da. Her şey yükselmiş Almanya'da.
Onlar. Onlarda da yükselmiş.
Evet.
Onlarda ne kadar yükselmiş mesela?
Çok şey var konuşulacak da burada konuşulamıyor.
Burada konuşulamıyor.
Evet.
Çekiniyor muyuz?
Hayır, çekilmiyoruz.
Neden?
<laughs> Çok şey var.
Peki çok şey var ama diyemiyoruz.
Diyemiyoruz, evet.
Diyemiyoruz. Peki.
Hemen kelepçeliyorlar.
Ah. He, ondan dolayı diyorsun.
Aynen. Çünkü benim torunum var.
Peki teşekkür ederim. Şimdi canım.
Ya bir şey demeyeceğim abi.
Bir şey demiyorsun.
Yok.
Sen derslerine odaklan.
Düşün, okula gidiyor.
Tamam.
Evet, okula gidiyor. Bir tost, şu kadar bir dilim tost yüz lira.
yüz lira. yüz lira. O, vallahi.
Ne?
yüz lira okulda.
Yani büyüğü yüz lira da küçüğü yani o, altı
Büyük tost yüz lira. E şimdi küçük tost seni doyurmaz zaten.
Evet, yani yarım ekmek.
yani
Hayır.
Değil mi? Bünyeye
diyet,
Aynen.
bakınca. He?
diyetliyim, diyette olduğum için fazla yemiyorum bir de.
Diyette ama yazık yani, yazık.
Ya diyettesin, onun için fazla yemiyorsun, avantajlısın yani.
Evet.
Aynen.
Kantinde düşünebiliyor musunuz? Bir tost e, en küçük diyor diye bir tost yetmiş lira, ekmek arası tost olan yüz lira.
E şimdi kaç çocuk var?
Bu benim komşumun oğlu. Evet. Bu benim torunum.
He, kan koy. Evet.
Bu benim değil.
E senin çocuklar yetişti.
Benim benim. Benim bir tane kızım aynı okuldalar.
Aynı okuldalar.
Ben kızıma eskiden yirmi lira veriyor, verirken şimdi yüz elli lira veriyoruz.
E şimdi günde kaç para harçlık? Heh. yüz elli lira.
yüz elli lira veriyoruz ve kızım aç geliyor. Bu kadar yani, daha bunun ötesi yok. Benim kocam asgari ücret alıyor. yirmi bin lira kira veriyoruz. yüz elli lira da günlük çocuğa okul harçlığı veriyorum.
Abla bu mucizeyi nasıl gerçekleştiriyorsun? Anlat bana ya.
Biz gerçekleştiremiyoruz ki. Biz yarı aç yarı tok yaşıyoruz Türkiye'de. Bu yalan değil.
Tamam, yarı aç yarı tok değil. Senin söylediğin rakamlara zaten yaşanmaz ki.
Yaşatmaya çalışıyorlar. Bak, yaşatmaya çalışıyor. Kendisi saraylarda, yemin ederim eğer varsa evime gitmeye nasip olmazsa.
Başka bir gelir ol, hayır başka bir gelir olması gerek. O kirayı nasıl ödüyorsun işte abla?
Sen gel bize sor nasıl ödüyoruz. Sen gel. Eşim ek işlere gidiyor geldiği zaman.
Heh işte.
E, mesela tamir işi oluyor, lavabo işi oluyor. Onları kenara koyuyoruz koyuyorsa.
Çalışmasının haricinde bir şeyler daha yapıyor yani.
Yapmaya çalışıyor ama cumartesi pazarı yok adamın. Tatili yok.
Full çalışıyor yani.
Full çalışıyor. üç yüz altmış beş gün benim kocam çalışıyor. Anca karnımızı doyururuz. Et olayı bitti bizde.
Kırmızı et yok.
Yok, tavuk yok.
Tavuk yok.
Sebze zaten az az alıyoruz. Aa, bak patates almışız. Çocuklara soğan, patates yeme. Başka hiçbir şey yok. Gel de görün. Yani bu inanılmaz bir şey. Ben böyle yaşamadım. Babamın kapısında görmediğimi ben burada görüyorum yani. Koca evinde değil, yanlış anlamayın.
Anladım. Bu devirde yani.
Bu devirde görüyorum.
Bu devirde.
Benim babam Sarıyerlere yemek yemeye götürürken evlendim. Eşim beni Çamlıca yemeğe götürüyordu. Şimdi bırak Çamlıca'ya geçemiyoruz. Yemeğini bıraktık, Çamlıca'ya karşıya geçemiyoruz.
Yemeğini bırak, karşıya geçemiyor.
Bu kadar kötüyüz.
Anladım.
Peki teşekkür ederim.
Ve bunlara önem verdiğiniz için de çekim yaptığınız için size ben çok çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim. Biz sizin sıkıntılarınızı dile getirip duyurmaya çalışıyoruz.
İnşallah. Vallahi duy, duysunlar artık. Yemin ederim duysun.
Duysunlar.
Yani bu nereye kadar? Ben şöyle düşünüyorum açık ve net. İç savaşı başlatacak, alıp başını gidecek. Zaten onun torununa torununa yetecek kadar kesesini doldurdu. Her şeyi doldurdu. Kim ne derse desin.
Peki teşekkür ediyorum abla.
Belki onu tutuyorsunuz, onu seviyorsunuz. Ben de yanlış anlamayayım.
Hayır, ben e, bir taraflı yayın yapmıyorum efendim.
Ha, ben ne sağcıyım ne solcuyum.
Halktan taraf, ben halktan taraf yayın yapıyorum.
Ne sağcıyım ne solcuyum ama görüyorsun önemi yok ama insan gibi insan gelsin artık.
İktidarda kimin olduğunun önemi yok. Önemli olan insanımızın insan gibi yaşaması değil mi?
Evet, aynen.
İktidarda kim olursa olsun.
Fark etmiyor, fark etmiyor.
Bana ne? Bana ne?
Ama gelmiyor. Yok çünkü piyasada adam yok. Yok. Partide adam kalmamış. Herkes ne gelen piya- şeye, partiye gelen cebini dolduruyor. Onu alıyor, bunu alıyor.
Siyasete giren.
Siyasete girenler evet. Çok bildiğim yok ama gördüğümüz herkes bunu biliyor. Cebini dolduruyor o kadar. Ama sen git kapısına tıkla benim şu derdim var bana ne diyor. Bakın Silivri'de Büyükçekmece Belediye Başkanımız gezdi, dolaştı, dolaştı.
Yüzüne bile bakmıyorlar.
Şuna iki tane oyuncak verdi. Tamam mı? Ama benim yolum bozuk. Kapısına gidiyorum. Oy vermek için oyuncak veriyor. Kapısına gidiyorum, yollarım bozuk diyorum. Kapıyı kimse açmıyor. Şu an müsait değil, toplantıda belediye başkanımız yok. Yani sahilimiz çöp içinde. Kumburgaz'da yani Silivri tarafları çöp içinde yaşıyoruz. Yani rezil, rezillik yani. Seçimler geldi mi içi, içimizdeler. Seçim bitti mi kendileri nerede bilinmiyor yani.
Yoklar.
Yoklar.
Peki çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl bu hale geldi abi yani ekonomi bu hale nasıl geldi?
Abi bilmiyorum, bu ekono- ekonomiyi bu yönetenlere sormak lazım onu ya.
Sebepleri ne? Yönetenlere. İşte yönetenlerin bir suçu yok efendim.
Tabii bir.
Pandemi oldu, deprem oldu diyen vatandaşlar da var.
Abi ya, herkes cebine çalışıyor be abi ya. Herkes yukarı, iyi insanlar iyi şartlarla yaşıyor.
İyi insanlar inşallah.
Ee, alt sınıflar görüyorsun böyle kuru kalabalık bir şekilde dolaşıyor yani. Geliyor bir balık ekmek bile yemeden evine gidenler var ya.
Var.
Doğru mu yanlış mı yani? Bu gözle görülüyor yani.
Doğrudur ha. Doğrudur.
Öyle işte, şartlar zor yani açıkçası zor zor.
Şartlar zor diyorsun. Peki abi. Ne aldınız abi alışveriş?
O
Fiyatlar nasıldı?
şey aldık bu inşaatla ilgili batarya, musluk falan.
Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar burası diğer yerlere göre iyi.
Semtlere göre uygun. Onun için zaten buranın kalabalığı.
Buralar iyi. Ee, bura iyi yani şeyler.
Evet.
İyi soruyorsun arkadaşlar. Paran var mı?
Kimin abi?
Senin.
Benim mi? Var veya yok abi. Evet.
Paran varsa hayat güzel.
Paran varsa hayat güzel. Yoksa?
Yoksa sıkıntı çekersin. Benim gibi Tetoza'dan.
Peki o parası olmayanların şartlarını düzeltmemiz gerekmiyor mu işte? Mesele bu.
İşte bunu
Mesele bu.
E tabi e tabi <laughs> yani onu bak sen de bana niye soruyorsun? Soru içinde soru.
He, şimdi abi şöyle bir şey.
Soru içinde soru. Şimdi sen bunun çok daha iyisini biliyorsun ama bizden bir şeyler öğrenmeye çalışıyorsun.
Şimdi biz soruyoruz. Halkın tabii tabii. E, ya abi sizin fikrinizi öğrenmek istiyorum.
Bizim fikrimiz bizim fikrimiz tabii ki önemli.
Zaten bu. Ben biliyorum zaten bildiklerimi de.
Bu ülkede biz yaşıyoruz.
Şimdi şöyle bir şey.
Bu ülke hiç kimsenin babasının malı değil. Ne benim ne senin.
Halkın dertlerini dile getirmesi için biz mikrofon uzatıyoruz.
Hepimizin.
Şimdi zengin hiçbir problemi yok.
Yok.
Kategorimizin dışında.
İyi şartlarda yürüyorlar ya.
He, onlar kategorimizin dışında.
İyi.
Bir de tembel diyelim, hiç beğenmiyor. Kahvede miskin miskin oturuyor. Onları da abi biz çalışanın halini soruyoruz.
Sen, sen bunu bize sorma da sen bunu A K P'lilere sor. Onlar daha iyi cevabını verir sana.
A K P'lileri soru, onlara da soruyoruz abi.
Onlara sor.
Gayet iyi diyorlar abi.
Abicim size
Tamam, iyi diyorsa sorun yok o zaman. Biz de ezilme.
İyi diyor. İyi diyorsa sorun yok.
Onlar iyi diyorsa öyle.
O zaman biz de sorun yapmayalım abi.
<laughs> oldu abi, iyi yayınlar diliyorum hadi.
Değil mi? Peki teşekkür ediyorum abi. Nasılsın abi, iyi misin?
Ama konuşmak istemiyorum öyle ya.
Niye konuşmak istemiyorsun abi?
Ya şimdi hangi tarafa gitsek o, o, hangisi doğru, hangisi yanlış şaşırdık yani. Hangi kime oy versek yanlış oluyor. Yani e, konuşacak bir şey kalmıyor ki.
Konuşacak bir şey kalmıyor.
He, ne yapsak aynı.
Bir yönetilenler var, bir de yönetenler mi var?
Aynen baba hanım.
He?
Aynı.
İ- İki sınıf insan var.
Ha işte aynı dediğin gibi yani. Hangisine şaşırdık yani ya.
Yönetenler yönetilenlerden uzaklaştılar mı?
Aynen de baba hanım.
He?
Aynı dedim doğru baba.
Uzaklaştılar.
Abi işte aynı.
Halkın içine girmiyorlar mı?
İşte göremiyoruz kimse.
Biz de sizin,
Milletvekili, milletvekili diyorum, milletvekili bir tane biz, biz görmedik yani. Bugün sokağa çıktı röportaj ya da bir insana bir konuşmak yani gibi ben görmedim yani.
işte biz de bu mikrofonu uzatıyoruz ki siz dertlerinizi dile getirin, belki onlara ulaşır.
İnşallah.
Belki bakarlar.
İnşallah. Sana da te teşekkür ettik.
Ha.
Sizin gibi insanlar var olsun.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Çok teşekkürler efendim. Sağ olun.